Sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. İstanbul'da oturuyorsunuz ve canınız öyle dillere destan lezzete sahip Turan Usta'nın Samsun pidesi çekti. Bunun için Samsun'a mı gideceksiniz? Tabii ki hayır. Gitmenize hiç gerek yok. Samsun pidesinin yöresel patent mucidi Turan Usta pide salonuna bir telefon etmeniz yeterli. Adresinize ulusal bir kargo şirketinizin güvencesiyle gelecek. Samsun pidelerini yediğinizde inanın beklediğinize değdiğini anlayacaksınız.
Sektörün yıldızlarında sektörler arası turumuza Turan Usta Bafra Pidesi ile devam ediyoruz. Yanımızda Turan Bey var. Turan Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Sektöre çok küçük yaşta işe başladım. Yani çıraklık evresi erken yaşta oldu. İşte kalfalık ve ustalık derken bir 28 sene falan oldu aşağı yukarı yani.
Kaç yıldır Bafra'da hizmet vermektesiniz?
4 yıldan beri Bafra hizmet veriyor ama çok çabuk büyüdük biz. Yani hesap etmemiş kadar büyümeyi. Şu an yetmiyor zaten yerimiz. Ondan sonra böyle şu an devam ediyoruz.
Bafra pidesi nasıl olmalıdır?
Gevrek olması lazım ve yerken ağzı dağılması lazım. Yani aynı galeta gibi düşünün. Onun gibi gevrek olması lazım.
Kaç çeşit pide yapmaktasınız?
8-9 çeşit pide yapıyoruz ama biz genellikle kıymalı ve peynirli kapalıları tercih ediyoruz. Çünkü bizim buranın yöresel has pidesidir o. Ama isteyen olursa açıkta söylüyoruz yani.
Pidelerinizin lezzet sırrı var mı?
Her şeyin bir sırrı vardır. Yani her mesleğin kendisine göre bir sırrı vardır ama ben şuna inanıyorum. Hangi işi yaparsa yapsın insan sevip de yapması lazım. Ben sevip de bu işi yaptığım için başarılı sayıyorum kendimi. Yani doğru yaparsanız hangi iş olursa olsun o işte başarılı olursunuz muhakkak ki.
Sizde çalışmak isteyen personelin hangi özelliklere sahip olması gerekli?
Her şeyden önce titiz olmasını bilmesi lazım. Ve yaptığını beğenmesi lazım. İşini de sevmesi lazım. İşin özünde sevgi yatıyor. Ben onları yaptığım için bugün Turan Usta oldum. Yani onları başardığım için oldum.
28 yıldır bu iştesiniz. 28 yıldan bu yana sektörünüzle ilgili neler değişti?
Tabii çok şey değişti. Yani bizim yetiştiğimiz dönemlerdeki sıcaklıklardaki şimdiki ortam aynı değil. Ama ben bugünkü ortamı daha doğru olduğuna eminim. Yani biz çok zor öğrendik bu işi. Öğretmezlerdi bize zaten ama ben ona taraf değilim. Ben öğrensinler diye uğraşıyorum. Çünkü ben öldüğüm zaman bu işin sürmesi lazım. Yani tek Turan Usta ile bu iş olmaz.
İleriye dönük hedef ve projeleriniz nelerdir?
Bir 518 metrekare bir arsa aldık. İşte ona 5 katlı sırf bu iş için bir yer yapacağız. İşte 300 metre botanik bahçesi olacak. Yani orada da Allah izin verirse 50 kişiyle falan çalışmayı düşünüyoruz yani.
Size bundan sonraki mesleki yaşantınızda başarılar dileriz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.